Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, on dokuz sıfır bir. Ee, Avukat Ufuk Tekin ben. E, bugünkü eğitimde müvekkille görüşme yapılırken dikkat edilecek hususlara değineceğiz. Ee, bir sunum eşliğinde yapacağız bu eğitimi. Ee, aslında beni daha çok dilekçe eğitimlerinden tanıyorsunuzdur. Ama e, yaklaşık iki yıldır bu müvekkille görüşme eğitimlerinde yapıyorum. Evet, bu eğitimde ne yapacağız? Özetle ondan bahsedelim. Müvekkilinizle görüşürken, tabii bu e, müvekkil edinme yollarından başlayacağız. Ta. Müvekkil edindikten sonra onunla yapacağınız bir ön görüşme ve ardından da asıl e, ona vereceğiniz hukuki yardımla ilgili görüşme sırasında dikkat etmeniz gereken hususlara değinmeye çalışacağız. Ayrıca bu görüşme olumlu sonuçlanırsa ne yapmak lazım? Olumsuz sonuçlanırsa belki bundan çıkarılabilecek dersler nelerdir? Bunlara da değineceğiz. Ee, bir buçuk saat civarı sürecek eğitimimiz. Ee, bir arada da bir on dakika mola veririz. Evet, müvekkil edinme yollarıyla başlayacağız. Ön görüşme ve görüşmeyle devam edeceğiz. <clears throat> Bir avukat hangi yol ve yöntemlerle müvekkil edinir? Ee, aslında ekranda gördükleriniz doğal müvekkil çevremiz vardır. Her avukatın vardır hemen hemen. Tavsiye, tanınırlık ve diğer müvekkil edinme yolları olarak özetle bir bakalım. Doğal müvekkil çevresi aile, akraba ve arkadaşlardan oluşan en belalı müvekkillerden oluşur arkadaşlar. Arkadaşlar için aynı şeyi söyleyemem ama aile ve akraba için, özellikle akraba için bunu söyleyebiliriz. Avukatlar genelde akrabalarıyla çalışmaktan pek hoşnut olmazlar. Görüşme ücreti ve müvekkilin lafı uzatması. Ee, evet, şimdi e, yani ön görüşmede bir görüşme ücreti e, almak çok sık rastlanan bir şey olmamalıdır. Değildir zaten. E, ama görüşme için e, bir ücret isteyecekseniz, yani müvekkille işte bir gün ve saat belirlediniz, size gelecek. E, <clears throat> burada her avukat hemen bir ücreti söz konusu etmez. Özellikle orada şeyi anlarsınız büyük bir olasılıkla zaten karşı taraf e, dişe dokunur bir iş mi getirecek, e, yoksa çok da önemli olmayan bir mevzu için mi vaktinizi alacak? Eğer ikincisi ise bir görüşme ücretini mevzu etmeyi daha ciddi ciddi düşünebilirsiniz. Şimdi şu şöyle bir algı vardır, hani biliyorsunuz bizde ücretsiz iş yapma yasağı, ama bu görüşme için değildir arkadaşlar bir kere.